Sevgili takipçilerim merhaba, Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlarımız, bugün sabah kahvaltısına mantar kavurmasıyla başlayacağız. Çünkü iki çeşit mantar yapacağız. Böyle elimde, elimde görmüş olduğunuz istiridye mantarı var. Özlem bunu özellikle çok seviyor. İstiridye mantarını yumurtalı yapacağız değerli arkadaşlar. Bir de elimde doğal mantar var. Bu da e, çıntar dediğimiz sevgili arkadaşlar çam mantarı, e, kanlıca, çıntar dediğimiz, melki dediğimiz e, çam mantarıdır. Doğaldır bu, ormanlardan kendi topladığımız. Bunu da e, farklı şekilde yapacağız. E, bunun hem kaşarlısı yapılabilir, e, hem patateslisi yapılabilir, hem kızartması yapılabilir. Yani çorbası yapılabilir. Diğer mantarları nerede kullanıyorsanız aynısını çıntar mantarında da kullanabilirsiniz. Yalnız bu çıntar mantarına çok dikkat etmek lazım değerli arkadaşlar. Tıpkı buna benzeyen mantar eşi dediğimiz çıntara benzeyen bir çeşidi vardır. O çok zehirlidir. Allah korusun, eğer mantarlardan anlamıyorsanız kesinlikle bilen bir uzmanla gidin ya da mantar tüketmeyin değerli arkadaşlar. Tavsiyem size öyledir. Çünkü Allah korusun zehirlendiğinizde direkt öldürme tehlikesi var. O yüzden mantar uğruna boşu boşuna kendi hayatınızı mahvetmeyin derim. Şimdi e, istiridyelerimizi ve diğer mantarlarımızı yıkadıktan sonra e, her iki mantarın da yapılışını size göstereceğim. İstiridye dediğimiz mantar türü e, budur sevgili arkadaşlar. E, özel üretim oluyor bunlar. E, doğal yetişmeyen mantar türü. E, şöyle kat kat olur. Bilirsiniz zaten istiridye mantarını. Bu da doğal olarak dağlarda yetişen mantar. E, bu da çam mantarı, melki, espit, kanlıca dediğimiz mantar türü değerli arkadaşlar. Her ikisini de yıkadıktan sonra işlemlere başlayacağız şimdi. Önce kanlıcaları bir yıkayalım. Bunlar ormanda olduğu için arkadaşlar, çam pürçeklerinin arasında olduğu için toz toprak olabileceğinden içini dışını güzelce yıkamamız gerekiyor. Yani iyice ki ağzımıza taş toz gelmesin.
Şöyle iyice temiz olduğuna emin olana kadar yıkıyoruz değerli arkadaşlar. Önce dış kısmını yıkıyoruz. İçine toz gitmesin diye, yani kum gitmesin diye. İçlerinde pek bir şey olmaz, temiz olur. Şöyle olduğu için. Onun için üstlerini güzelce yıkadıktan sonra e, içine de su tutuyoruz. Ola ki mantarların birbirinden e, taş, kum içine gider. O yüzden şöyle delikli bölümlere su tutuyoruz. Kendinden akar zaten varsa bile. Böyle böyle yıkayacağız. Yıkamaya devam edeceğiz. Evet, e, çıntarlarımızı yıkadık sevgili arkadaşlar. Şöyle tertemiz yıkadık. Çıntarlarımız hazır. Şimdi de istiridye mantarlarımızı yıkayacağız. İstiridye mantarlarımız e, temiz zaten. Sadece bir suya tutacağım. Mantar yıkanmaz derler ama ben yıkamadan hiçbir şeyi kullanamıyorum psikolojik olarak arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle içine su çekmeden hızlı şekilde bir sudan geçireceğim. Her iki mantarımızı da yıkadık. Şimdi artık işlemlere başlayacağım. Önce e, çıntarlarımızın saplarını keserek şöyle alıyoruz saplarını değerli arkadaşlar. Sapları da kullanacağız. Evet, çıntarlarımızın saplarını kestik. Tavamıza çok az bir zeytinyağı koyuyoruz. Zeytinyağımız kızdıktan sonra sevgili arkadaşlar mantarları kuzinenin üzerine döşer gibi şöylece düşüyoruz. Neden böyle yapıyorum? Çünkü e, Ülker Hanım istiridyeyi çok sevmiyor. E, hele içine yumurta girdikten sonra hiç sevmiyor. O yüzden çıntarları Ülker Hanım'a yapacağız. Çünkü Ülker Hanım doğal yaşıyor sevgili arkadaşlar. Üzerine şimdi biraz mantarlarımızı tuz atıyoruz. Yani kalktınız. Isıttım kaynak su. Hazır. Kapağını kapatıyoruz. Kısık ateşte yavaş yavaş mantarlarımızın sulanması lazım. Saplarını da yanlarına şöyle koyabiliriz.
Çıntarlarımız orada pişerken istiridye mantarlarımızı da doğramaya başlıyoruz. Şu şekilde doğrayabiliriz. Evet, istiridye mantarlarımızı da bu şekilde doğradık. Mantarlarımızın bir tarafı piştiğinde şöyle mantarlarımızı çeviriyoruz. Sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar kaşar koyacağım. Ee, Ülker Hanım kaşar yemiyor. O yüzden diğerlerine kaşar koymayacağım. Kapağını tekrar kapatıyorum. Kaşarlar eriyinceye kadar pişiriyorum. Çıntarımız hazır değerli arkadaşlar. Şimdi e, diğer istiridye mantarını yapacağız. E, biraz kaşarlı, biraz da sade şekilde sabah kahvaltımıza hazır hale getirdik. Şimdi de istiridyeyi yapalım. Şimdi de e, ikinci mantarımızın pişirilişini yapacağız değerli arkadaşlar. Gene tavamıza zeytinyağı koyuyoruz. Ve soğanlarımızı doğruyoruz. Evet, kızmış olan yağımıza soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı pembeleşene kadar yağda çeviriyoruz sevgili arkadaşlar. Kırmızı kopya biber de koyulabilir. E, koyacaktım ancak Özlem e, baba ben çok sevmiyorum biberi dedi. Onun için kırmızı kopya biberi geriye kaldırdık. Sadece soğanla mantar yapacağız arkadaşlar. Şöyle soğanlarımız iyice bir sararsınlar. Soğanlarımız pembeleştikten sonra ince doğramış olduğumuz istiridye mantarlarımızı soğanlarımızın üzerine ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Kısık ateşte mantarlarımız biraz pişecek arkadaşlar. beş on dakika kadar.
Evet, mantarımız e, neredeyse pişmek üzere geldi arkadaşlar. Suyunu çektikten sonra işleme kaldığımız yerden devam edeceğiz. Mantarımıza biraz tuz ilave ediyoruz. Biraz karabiber ilave ediyoruz. Biraz kırmızı biber ilave ediyoruz. Ve şöyle bir karıştırıyoruz. Şöyle birkaç dakika kadar baharatlarla beraber pişecek. Ondan sonra işlemlere devam edeceğiz. Şimdi istiridye mantarımız tamamen pişti arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Üzerine yumurta. Şöyle hafiften bir dağıtalım. Üzerlerine biraz toz kekik ilave ediyoruz şöyle. Ve kapağını kapatıyoruz. Mantarımızın ve yumurtalarımızın tamamen pişmesini sağlayacağız şimdi. Mantarımız pişti. Artık altını kapatabiliriz. Servise hazır hale geldi yani. Mantarlarımızı artık tabaklarımıza servis etmenin zamanı geldi. Şöyle kaşarlı mantarlarımızı da servis edelim. Bunlar da Ülker Hanım'ın <laughs> kaşarsız mantarları. Evet sevgili arkadaşlarımız, bugün de bir videonun sonuna geldik. Bizlere afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Allah'a ısmarladık.